Dersimizle alakalı olursa daha iyi olur. Bazı sorular soruluyor. Sorular bizim mevzu dışı oluyor. Konu alıp gidiyor. Ve netice hiçbir şey de elde edilmiyor. Herkes yine bildiğini okuyor. Bize en çok sorulan sorular efendim peşin satış, taksitli satış vesaire. Şunu açıklamak isterim ki hepsinde faiz kokusu kokuyor. Biz kapıyı kapatıyoruz, onlar pencereyi açıyor. Biz pencereyi kapatıyoruz, onlar tavanı deliyorlar. Ve her aldığın, sattığın şeyde faizin kokusu mevcut. Niye? İman zayıflamış. İman zayıflamış. Haksızlık alabildiğini almış. Dünya hırsı ahiret hırsını tercih etmiş. Dünya hayatını ahiret hayatına tercih etmiş. Gelsin zengin olalım, nereden gelirse gelsin kanunu tatbik oluyor. İslam güzel bir ahlak üzerine kurulmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah indinde en yakın olanınız, ahlakta en güzel olanınız diyor. Akrabukum ilallah ahasinukum. Allah'a yakın olan güzel ahlaka sahip olan. İki şey Müslümanda toplanmaz. Ne onlar ya Resulallah? Hasletani la yeştemiyani fi mu'minin. El buhlu ve su'ul huluk. Cimrilik ve kötü ahlak. Bu kötü ahlak bizim cemiyetimizi sarmış. Öyle hırslıyız ki halal haram demiyor.
İslam yardımlaşma, sevişme üzerine kurulmuş muazzam bir dindir. Temeli Müslümanların birbirlerine her şeyde yardımcı olmaları, arka olmaları, birbirlerini sevmeleri, saymaları, bu temeli. Bu yönden ne diyor Kur'an-ı Kerim? وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Ey ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, her Allah'ın hoşuna giden şeyde yardımlaşın ve günah olan şeyde de yardımlaşma. Ve la taavenu. Söyleyeyim size, adam evine bir buzdolabı alacak, bir çamaşır makinesi alacak. Burada soru soran kardeşimizin anlattığı gibi bir halı alacak vesairesi. Geliyor acantaya. Peşin mi alıcın, vadeli mi alıcın? E peşin kaç lira, vadeli kaç? Vadeli bize zaman söylemelisin, tahdid etmeli. Peşin yüz bin lira. Kaç aylık istiyorsun? Vadeli iki aylık. yüz yirmi bin lira. Üç aylık yüz otuz bin lira. Dört aylık yüz kırk bin. Beş aylık yüz elli bin. Ne bunlar? Ne? Banka hesabı. Kapıyı kapattık. Faiz haram. Aha buradan açtılar tekrar. Pencereyi açtılar. Ne? Alışveriş. Söylen bana, bir fakir adam peşin alamıyor, gücü yok. Bu adama yardımcı mı olacağız yoksa daha beter boynuna mı bineceğiz? elli ne buradaki? elli ne? Ne buradaki elli? altmış, yetmiş ne bunlar? Fakiri daha fakir etmek. Allah buyuruyor ki siz birbirinize yardımcı olun. Bu yardımcı mı? Bunlar birbirine yardımcı mı oluyorlar? Bu ayet nerede kalır? Netice ne olacak? Zengin yüz bini bastırır, hatta doksan bini bastırır. Peşini gördüğü gibi halva şirin nefis kafir al götür.
Ey zengin daha zengin. elli bin lira, altmış bin lira kar oldu. Fakirin zaten beli kırık, evi yıkık. elli bin, altmış bin daha koy, kambur üstüne kambur. İslam bunu istemiyor. Bana da bu soruları sormayın. İslam bunu istemiyor. Taksit davası tehlikeye gidiyor işte. Çarşıya gidersin, Şirakhanına girer girmez hemen hocam bir sorumuz var. Fıstık vadeli olursa kaça bilmem neye. Sonra da hoca, ey alışveriş veresiye olursa hoca yok diyor. Hoca neye yok diyor. Hoca böyle muamelelere yok diyor. Çünkü hangi mezhebe sığdırayım ben bu ahlakı? Hangi mezhebe? Adamın elinde hesap makinesi kaç aylık? İki aylık. Yok üç aylık dönüyor. Üstüne koyuyor. Dört aylık daha koyuyor. Ne bu banka faizi? Alnımı karıştırırım ben. Hangisi buna caizdirse. Mesele burada. Ve tavanu alel birri ve takva var. Adamın fıstığa ihtiyacı yok. Adamın paraya ihtiyacı var. Geliyor diyor ki bana para vereceksin, bir milyon ihtiyacım var. İyi dinle. İyi anlaşırsın. Ona göre hareket edilsin. Caiz. Caiz olmayan, halal, haram olan meydana çıksın. Fıstığa ihtiyacı yok, paraya ihtiyacı var. Neye? Bir milyon. Ey güzel. Ver adama bir milyon yardım, mesele hallolsun. Yok. Hale-i şeriatı var burada. Ya ismini faiz koymuyoruz. Bakın nasıl muamele. Fıstık yerinde duruyor beyefendiler. Fıstığa dokunan yok. Tüccarın ardiyesinde duruyor fıstık. Ey ben sana sekiz yüz liralık fıstığı altı ay vadeye bin üç yüz, bin dört yüz. Ne bunlar beyler? bin dört yüze vadeli sattı. Güzel aldın, aldık. Tekrar fıstığı vadeli alan şahıs yedi yüze, sekiz yüze peşin satıyor o adama. Eh işte o bir milyon ihtiyacını alıyor, fıstık yerinde duruyor. Bu alışveriş mi? Bu doğru mudur?
Bunu Allah görmüyor mu? Allah görmüyor mu bunu? Neye alet edildi fıstık? Yerinde duruyor. Ey alış satış efendim. Bak işte sattım, bak geri aldım. Niyetleri Allah bilmiyor mu? İşte bizim tüccarımız. Yüzü gülmez, işi rast gitmez. Çünkü o bankayı başka bir çeşit aleme çevirdi. Sonra da alış satış diye çıktı. Helal-i şer'iyye. Ne diyor Kur'an-ı Kerim? Ve esirru kavlekum ev ceheru bih innehu alimun bizati sudur. Bunu gizleseniz de açıklasanız da Allah sizin sinelerinizde neler gizli neler saklı bunu bilir. Ela ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Yaratan bilmez de kim bilir? Var mı bilgisinin uğruna sen? Senin kalbini bilmiyor mu? Bu yönden söyleyin bana, satsa, dükkanda o adamın çocuğu olsa da yedi yüzlük malı bin dört yüze alsa ne yapar? Gözünü çıkarır çocuğu. Rıza gösterir mi? İslam'da bir mantık var. Bu mantığın dışına çıkmamak lazım. Gabnil fahiş diye. Bu yönden alışverişlerde dediğimiz gibi faiz kokusu var. Tüccar, biz kapıyı kapadık, faiz kapısını kalktı, bu kapıyı açtı. Pencereyi açtı. Pencereyi kaparsın, tepeden iner. Şu tepeden. İlle bunu yapacak. Sen babayı sen fıstığı ne diyeceksin? Bilmem neyi ne diyeceksin, buna yardımını yap. Tüccarımız dedik ahlaksızlaştı. Üç kuruşluk iş yapmaya tenezzül etmez. Yahu ayağını yorganınca uzat. İlle bankadan faiz almak, işi genişletmek şart mı?
Değil.